Ustalarım olan Sayın Süheyl ve Behzat Uygur'u davet etmek istiyorum.
Ne güzel, sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun efendim. Eksik olmayın.
Evet, şunu şöyle kenara alalım.
Şöyle evet arkamızda kalmasın. Evet, şöyle alalım. Şöyle daha doğru olur. Şunu da sen de şöyle alalım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin. Sen ortamıza mı geçmek istersin?
Nasıl uygun istersiniz?
Ortamıza gelsen daha iyi olur.
Ha?
Ortamıza gelsin.
Öyle mi?
Ya da sen gel. Evet böyle gel istersen böyle otursan.
Gel Erdemciğim, gel. Gel canım benim.
Ya da istersen sen öyle gel, böyle geç, ben şey yapalım.
Ben öne geçeyim. Ee, siz...
Ben ortada. Başkanım sizi alalım, biz oraya geçelim böyle yapalım.
Ne güzel ya, dolmuş. Harikasınız, çok güzel.
Evet, çok şahanesiniz valla.
Her şey iyi mi? İyisiniz inşallah.
Harika. Her şey yerinde mi efendim? Merhaba. Keyifler yerinde mi? Sağlık, sıhhat. Çok güzel. Böyle başlayalım. <laughs> Buyurunuz efendim.
O zaman ben de size sorayım. Nasılsınız Behzat abi, Süheyl abi?
Gayet iyiyiz. Yorgunuz. Turnemiz devam ediyor. Dün Bodrum'daydık. Ondan önce bayağı bir turne yaptık. İşte yarından itibaren gene bu sefer Süt Kardeşler'le turneye başlayacağız. Daha önceki Hey Gidi Günler iki kişilik gösterimiz vardı. Yarın Antalya, işte Adana, Mersin bayağı bir dolaşacağız.
sekiz, sekiz gündür İstanbul'dan yola çıktık efendim.
Yorgunuz. Evet.
Bizim hep böyle geçiyor hayatımız turnelerde Erdemciğim. Ee, dokuz gün üst üste e, oyunlarımızı oynadık yol yaparak, e, seyircilerle buluşarak, binlerce seyirciyle buluştuk. E, işte o seyircilerin bize gösterdiği ilgi ya da tiyatroya gösterdiği ilgi motive ediyor. Şimdi ara verdik. Şimdi diğer oyunumuz Süt Kardeş. Daha önce Hey Gidi Günler. Hey Gidi Günler'i daha önce burada oynamıştık. Aranızda gelenler vardır. Evet, şahane. Ee, şimdi Süt Kardeşler'le e, gene dokuz gün, on gün devam edecek. Sonra İstanbul'da oynayacağız. Ee, babam şey derdi, şeytan azapta gerek derdi. Ee, biz de çalışmaya devam ediyoruz.
Tiyatrocu turnede gerek.
Turne, evet, aynen.
Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Aynı zamanda tiyatro tarihi araştırmaları da yaptığım için gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum. Bugün günümüzde en fazla turne yapan tiyatro Süheyl ve Behzat Uygur Tiyatrosu.
Eyvallah, eyvallah.
Anadolu'nun her yerine tiyatro getirmek için gerçekten can havliyle mücadele ediyorlar. Bunların yakın şahidiyim, görüyorum. Huzurunuzda ayrıca kendilerine teşekkür etmek istiyorum.
Aman efendim, aman. Sağ olun.
Ya bu